Yanlış söylüyor.
Yalan söyleme İbo mu?
Komay diyecek.
Yalan söyleme yarımı ye İbo. Yalan yalan söyleme yarımı ye İbo.
Ya oğlum.
Yalan yalan söyleme yarımı ye İbo, yarımı ye İbo, yarımı ye. Nasıl oldu sana götten bastım? Yalan. Nasıl oldu sana götten bastım? Yalan. Döner başım yine götten basarım sana. Çünkü götten basarım sana. Çünkü götten basarım sana. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Ses de varmış Tolu'da yalnız ha.
Bilirsin bu çocuk verir rap, verir rap, verir rap, verir rap, verir rap. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Bilirsin bu çocuk verir hep götten verir. İnan sana götten basamıyorum. Gene sarhoş oldum basamıyorum.
Ya. Ya oğlum ototune'u nasıl detonele ayarladınız Allah.
Gene sarhoştan basamıyorum.
Allah belanızı vermesin ya.
Çocuk verir hep götten verir. İnan sana götten basamıyorum.
Aa, ben yapacağım.
Gene sarhoş oldum basamıyorum.
Aa,
Aklımda sorular basamıyorum.
aa.
Gündüz mü gece mi bu basamıyorum. Siksen de suç, götümden sikmesem ayrı bir suç. Geçsen de vur, İbo'nun götüne arkadan geçerek geçsen de vur. Sikmez durur, soğuklar ömrümü tüketti İbo'nun götünde buz. Götünde buz, sikeyim İbo'yu götünden geliyor erken sonum. Erken sonum. Alsam bir dal İbo'yu nikahlarıma, sonra bassam senin götüne Hollandalarda. Hollandalar. Buruk bir kahvesin kulaklarımda. Hayat inan bıktım geçmiyor sana basmadan. Yalan söyleme yarımı ye. Yalan
İbo kim? Ekibinde birisi mi?
söyleme yarımı ye. Yalan söyleme yarımı ye. Bu kez yarımı ye. Bu kez yarımı ye.
Ha arkadaşlar.
Yalan söyleme yarımı ye.
Ben
İbo yalan yalan söyleme yarımı ye.
yani benle Jrokez gibi mi? Yoksa benle Eray gibi mi?
İkisinin arasındaki fark ne? Peki. Niye Jrokez Eray yazıyorsunuz? İkincisinin arasındaki fark ne? Söyleyin bakalım, merak ettim. Benle Jrokez'un arası nasıl? Benle Eray'ın arası nasıl? Benle Ali gibi mi?
Bi- Biri götten biri kalpten.
Eray Avel. Jrokez kardeş.
Oo.
Öyle mi? Jrokez'la mesela en yakın Jrokez'la ben mi geliyoruz birbirimize? Erik Dalı içerisinde size. Duydun mu lan orospu?
Duydum, dondurma emcüklüyorum.
<laughs> Ağlamamak için tatlı yiyor. <laughs>
Gözlerim doldu lan, chat yapmayın.
Cem'le ben peki nasılız? Cem'le ben. Cem'le beni söyleyin. Çağrı. Çağrı sen de yakın geliyor. Çağrı'yla benim makaram çok fena uyuşuyor. Yani Jrokez'le ben daha doğru. Kardeş. Böyle abi kardeş ama yakın da dost, anladın mı? Hani abi kardeş olunur da ama aynı zamanda arkadaş olurlar ya. Gerçekten öyle. Bizim aramızdaki mak.
Biz piç miyiz?
<laughs>
Kız dedi sırayla geliyorum oğlum ya.
He tamam. Cyber'ı söyleme değişti amına koyayım.
Cem'le Cem'le sadece makara. <laughs> Cyber değişti oğlum. <laughs>
<laughs> Ananı sikeyim.
Cyber geçen diyor ki arkadaşlar bana öyle demeyin diyor.
Arkadaşlar bana ne demeyin ya.
Cem'le ben fuck buddy miyiz?
Onu ben de gördüm.
Nasıl fuck buddy ya?
Ben, ben sana bir ara bir şey attım ya. Ondan herhalde öyle diyorlar da.
He, onu <laughs>
O bir seferlik. Dadında bıraktık onu.
Eray'la
Aynen.
Baktık.
aranızda saygı yok, Jrokez'la aranızda saygı var. E Jrokez saygılı adam oğlum. Eray <laughs>
<laughs>
Eray tam bir piç. <laughs> Kuzi ile ben.
Biz kardeşiz baba öz.
Oo. <laughs> Kirve.
<laughs>
<laughs> Biz kirveyiz aynen. Kirve.
Ben mi seninki tuttum?
Küçük kardeş.
<laughs>
<laughs> Cyber'la <laughs> Cyber artık değişti ya. Cyber baksana hiç yok yayınlarda. Bugün yine kızdım ya Cyber'a grupta.
Ben sana bu sorunun cevabını en güzel bir editte verebilirler.
Oo, Atakan Tarkan geldi. Ne zamandır görmüyordum Atakan abi seni. Hoş geldin. Kokpit yap artık. Hadi be. Hadi ayarlayalım şu kokpiti. Şuraya kokpit koymak istiyorum.
Ne olursun ya, çok özledim ya. Özel mesajına bakmıyorsun kime? Instagram'da Abu. Yazdın mı abi?
Atakan abim be.
Hani ya. Atakan abi hadi yapalım ya. Vallahi şunu yapalım ya. Oğlum adam bayağı yazmış. Çok özür dilerim abi. Okey okey tamam, yazacağım ben sana yayından sonra. Atakan Özyurt mu? He aynen, Fatih'le birlikte araba şey yapıyor. Oğlum manyak mısın? Atakan Tarkan ya. <clears throat> Ne zaman istersen yapalım kanka kokpiti. Vallahi istiyorum abi. Böyle güzel de bir hani bir şeyler de harcayayım edeyim. Böyle hafiften de inceden de bir sponsorluk, anladın mı, tadında. Böyle kalite arttırmak için de harcayalım inceden bir şeyde. Güzel bir kokpit yapalım. Benim masama falan uymuyor. Ben E T S yayınları istiyorum yeniden. Forzalar istiyorum. Seninle ne güzel takılıyorduk ya.
Kalite olay. King of Spotify. Her gece bin beş yüz.
Vallahi ne güzel. Yine nargileyi kökledi kökledi geldi bak amına kodum.
Forza.
Ben bir Kemal izin var mı kanka?
Daha olmadı lan, daha olmadı. Köz yapıyorum.
İzin var mı?
Buyur kardeşim.
<laughs> Orospu çocuğu.
Buyurun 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 buyurun. Buyurun buyurun buyurun. Atakan abi nasıl bir şey? Sayın izleyici. Yeni kitle geliyorsa da yeni kitle ya. Bu abone ol tuşuna basmak bu kadar mı zor ya? Sizin var ya sıfır nokta sıfır bir megabaytınızı almıyor bu tuş ya. elli sekiz bu altmış, bunu bir dahakine bak. Bunu bir ay içinde bunu yirmi falan göreyim bak. Bu yirmilere falan düşsün.
Adam.
Ondan sonra tamam ya. Ya bir tane destek dedim şey, bunun ne parası var bunun ne şey, bak YouTube paralı olmadan abone olun.